Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Doors oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada köpeğim de burada. Bakın. Uyuyor. Lan. Neyse ben seni rahatsız etmeyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu burada yani oyunu ben pek bilmediğim için arkadaşlarla gireceğim. Yani kendime arkadaş bulmam lazım. Heh, burada iki tane var. Üçüncü olmaya üç. Hadi lan bir tanesiniz daha gelin. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Yani gördüğünüz gibi yirmi beş param var, var ya. Yani hiçbir şey alamıyorum. Hadi başlayalım. Oteldeyiz arkadaşlar. Şimdi kapıları geçip en sonda galiba yüz tane mi doksan dokuz tane mi kapı var. Yani oyunun sonuna kadar gitmeye çalışıyoruz işte. Şu an ikinci kapıya girdik. üç. La beni arkada bırakmayın. Bir para falan toplayalım ya belki. Hepsini aldı. Hadi lan aç. Ya bir ama bununla mı uğraşacağım, kaybolacağım. Boş ver şimdi parayı falan. Nereye gidiyoruz? Buraya. Hızlı koş. Adamsın lan, beni arkada bıra- bırakmadın. Şimdi gönüllü olarak şalteri açmaya gidiyorum. Nerede şu şalter şimdi? Heh, bu, burada. Açtım. Lan ben bekleyin amına koduklarım. He, tamam tamam. Bekliyormuşsunuz. Adamsın lan. Gel lan gel. Şimdi orası kapalı. O yüzden burayı açıp buraya giriyoruz. Gel sen de. Korkuyorum, yalnız gitmeyeyim. El gir. Ananı sikeyim. Bu ne lan? Bakmamız lazım. Hayır. Ya amına koyayım, gitti sandım. Göze öl öldün diyor ya. Sikerim gö gözünü ama göze de öl öl ölünür mü? Evet arkadaşlar, tekrardan başlıyoruz. Ya bu göz gitmiş gitti sandım. Gelin gelin. Üç tane. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Yani para yok. Aç aç burayı da. Zaman. Ya bizim diğer arkadaşlar nerede? Ya biz dört tane, gel lan gel. Ama siktir git, gelmezsen gelme.
Aç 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 aç. Yok bir şey. Başka a buradaymış. Lan sen oyunu bilmiyor musun? Sen niye orada kaldın? Çekmecelere bakalım. O paralar. O sonunda neyse, siktirsin başımdan. Para yok. Lan beni bekle. Kapı açık bu arada, sen ön- önden git. Tamam. Ya bir içime girme. Aa, şey buldum. Çakmak buldum. Çalışıyor değil mi? Tamam. Sekizinci kapıyı geçtik. Ve dokuzuncu kapı. Bu da gel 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 arkamdan gel. O şömine. On bir. Acaba kaça kadar gideceğiz? Durun arkadaşlar. Şimdi burada. Videoyu sonuna kadar izlemeden kaç. Korktum lan, sanki o şey geliyor sandım. Evet, videoyu sonuna kadar izlemeden kaçıncı odaya kadar geleceğiz bir yoruma yazın bakalım. Yak bunu. Etraf niye karanlık abi böyle? Hiçbir şey göremiyorum. Anahtarı bulmamız lazım. Bu arada çakmağım öl- ölmek üzere. Işık niye gitti ya? Yak işte amına koyayım senin de ışığını. Ulan piç arkamla gelmedi bir şey yara işte. Kapat bunu da. Ya ışığı yakma. Piç ışığı. Ya abi ne güzel dört kişi girmiştik. Bana kala kala bu amına kodumun malı mı kaldı? Buraya bakmadım. Yok. Belki de açmıştır ya bu. Açmamış piç. Buldun mu? Ha tamam. Bulmuş bulmuş. Ve açtı.
Galiba geliyor mu? Ya geldi. Ee, ölmüş, öldün mal. Oynayamıyordun zaten. Ama bu bir şeye işaret, ben yalnız kaldım. Neyse. Çakmağım da bitmek üzere. Şimdi şalteri bulup açmam lazım burayı. Şalter de buralarda bir yerde. Nerede şalter? Heh, bak. Görmemişim. Ve on sekizinci kapıdayız arkadaşlar. on dokuz. O on dokuz, on dokuz, yirmi. yirmi bir. Ay yirmi iki tamam. yirmi dört. Göz falan çıkabilir buralarda. Korkuyorum az önce olduğu gibi. Gir abi, amına kodumun karakteri öyle yürüyor ki sanki öyle. Ya abi siktir git ya. Abi siktir git. Amına kodumun karakteri koşmuyor ya. Şimdi yemin ederim burada öyle bir şey olsa ya ben flash gibi uçuyordum şimdi. Mal böyle böyle yürüyor. Ya böyle oyun mu olur abi ya? Mal gibi oyuncuları veriyorsun, oynayamıyorlar bile. Buraya gir hadi. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi ya bir yüz param yok ki bir el feneri alsaydım ya. Neyse bir çakmağı alalım da ihtiyacımız olacak. Açamıyor muyuz? Tamam açtık. Hadi bakalım, siz mal değilsiniz değil mi? Tamam. O mal yine o... Aha, tamam geldi. Hadi lan bir anahtarı bul. Orada mal görmüyor musun? Ha, aldı galiba. Tamam açtık. Arkasında da A K M var ha. Kaç... Ne kadar yatırdın lan oyuna? Ama iyi yani pro oyuncuya benziyor. Benim şimdi dolapların yanından ayrılmamam la- lazım ya. Buradan. Mal nereye gidiyorsun? Bir şey mi var ya burada? Aç bakalım ya, biz izin vermezler ki.
Ya az önce ne güzel yirmi yediye mi yirmi sekize mi kadar gelmiştim. Rush amına koyduğum yüzünden öldüm. Aa, sandık var. Oo. yirmi beş para verdim. Ha, canım niye indi, indi ya benim? Garip. Şimdi benim dolaba ihtiyaç... Ya bir dolaba... Ya amına koydum, zamanında girmiyor. Ne zaman ihtiyacım yok o zaman giriyor ya. Dolaba mı gireceğiz? Ha? Ha, hayır hayır, anahtar. Okey. Oo, ya tam sesini duydum var ya. Hepiniz mi öldünüz lan? Ha, sen sağlamsın. O diğeri bizim o A K M'li olan nerede? Dur bunu yakalım bir. Ya bir siktir girme buraya işte. O bizim A K M'li buradaymış. Neyse. O mal öl- ölmüş orada. Şimdi arıyoruz. Ya nerede o? Tamam buldum buldum abi buldum, gel gel. Nerede anahtar? Nereye gitti? Ha, al. Aldım, gel gel. Gel gel, buldum buldum, bak bak gel. Gel abi, açtım açtım. Ya ışık nerede? on beş. Geliyor musun? Önden bir gelin. Ona yukarı mı çıkıyorsun? Ne? Ne oldu ya sana? Gel amına koyduğum mal. Ya bir siktir git amına koyayım, gelmiyorsun gelme işte. Aa! Piç. Gel oraya girme. Zaten zaten kapandı orası. Korktum. Gel gel. Önden git önden. Canım yarıya indi. Ananı sikeyim. Korktum. Her şey düşüyor da bu ne böyle? He, mal. Oyun rush falan. Rush amına koyduğum falan gelmiyor değil mi ya?
Eğer burada gelirse var ya, ya boku yerim. Koş. Neydi la o? Bayağı ko- korkuyorum şu an. Rush. Oh, son anda girdim. Karakter de bildiğin yarım saate içeri giriyor. Az önce dediğim gibi ben şu an orada olsam var ya, altıma sıçarak Flash gibi öyle koşardım. Yani Flash olsa arkamdan yetişemezdi, öyle söyleyeyim. Hadi lan. Bu neydi lan? Ya bir elim e, elimin ayarı yok oraya çağ. Ya bir siktir çık işte. O ses neye tak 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 ediyor? Aç burayı. Ya amına koyayım ha. Yok burada. Para var. Açılmıyor. Sikerim senin gibi yatağa. Ne? Ha! Ha! Siktir git amına kodum, o neydi la? Ya bitti gaz. Ya bu anahtarı anas... Ne? O neydi ya? Neyse pis yaptı. Ya bu yatağın köşesini sikeyim. Bu arada şu an ben el feneri al alabiliyor muyum? Alamıyorum galiba.
Ya bir sikerim pistin. Aa! Piç. Ya bir anahtarı bulamıyorum. Aa, mum. Yak mumu yak. Aa! Bulamıyorum. Hiçbir yerde yok ki bu. Az önce bir kere daha ısırıldım arkadaşlar ama ben kayıtta değildim. Piçler ısırıyor. Bu arada ben hala anahtarı bulamadım. Ya bunun bir ayarını değişin ya. Yine bulamadım. Yine ve yine. Ha? Daktilo. Tamam. Yok. Anahtar yok abi, anahtar yok. No anahtar. Aa! Sikerim böyle oyun ama. Screech'e öldün. Ya abi bulamıyorum ki anahtarı. Nerede ya bu anahtar, hiç bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geliyorum. Eğer daha fazla böyle doors videosunun gelmesini istiyorsanız bir yorumlarda yazar mısınız? Hadi hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sen de bay bay der misin? Neyse arkadaşlar, bu uyuyor. Hepinizi seviyorum ben. Bay bay.